Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olun.
Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah. Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy?
Kanalıma abone olun.
Merhaba Spiderman.
Burada oyuncaklarım var.
Tamam, sen bugün Spiderman mi oldun?
Evet.
Bir ayağa kalkıp kendini gösterebilir misin? Wow, kaslarına bakalım. Kasların nasıl?
Güzel. Arkasına bak.
Evet. Dön bana şimdi tekrardan. Böyle kaslarını göster. Wow, çok güzel kıyafetin var. Yanında arkadaşların mı var?
Evet.
Onlar kim? Tanıyalım mı?
Evet.
Mesela Batman.
Batman. Hayır. Düşürdüm.
Tamam, bir şey olmaz. Bu Batman.
Hayır, ben saydım. Bu Batman.
Bu Batman demiştik. Bu
Superman.
Superman. Peki bu kim?
Captain America.
Kaptan Amerika. Peki bu kim?
Spiderman.
Bu seninle aynı.
Evet.
O da Spiderman, sen de Spiderman'sin.
Bu da Dino.
Bir tane daha şimdi ekranda var. Bak geziyor, görüyor musun? İpiyle dolaşıyor. Yukarı bak. Wow, görüyor musun? Dolaşıyor ne güzel.
Bu da bir Dino.
Dino. Sen şimdi bunlarla oyun mu oynayacaksın? Kalk ayağa, onlarla dans et o zaman.
Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah. Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me?
If I find my way home, yeah. Oh, would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Oh, would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Oh, would you still amaze me? If I find my way home, yeah.